Merhaba arkadaşlar, Crypto Sherlock Bot and Gem kanal tanıtım videosuna hoş geldiniz. Kanalım yeni bir kanal. Bu videoda kanalımın ilk tanıtım videosu. Videoda sizlere biraz kendimden, biraz da kanalımda üreteceğim içeriklerden bahsedeceğim. Arkadaşlar, ben kripto para piyasalarında bot çalıştırmaya özel ilgi duyan bir arkadaşınızım. Bunun da sebebi aslında boş zaman azlığı. Bir otelde orta düzey yönetici olarak çalışıyorum. Sosyoloji ve iktisat lisansım, turizm yüksek lisansım var. Ancak sürekli ekran başında durup piyasaları takip edecek, işlem açacak, kapayacak bir zamanım yok. Dolayısıyla da kripto piyasalarda robot çalıştırma, bot çalıştırma özelinde kendini geliştirmiş biriyim. Dolayısıyla bildiklerimi de bu YouTube kanalı aracılığıyla sizlerle paylaşmak istiyorum. Kripto para piyasalarıyla ilk tanışıklığım pandemiden önceki süreçte oldu. Pandemiden önce ben bir motosiklet kazası geçirmiştim. Çok uzun bir süre yatarak tedavi oldum. Dolayısıyla bir sürü boş zamanım vardı. O boş zamanlarımda kripto para piyasalarıyla tanıştım ve güzel paralar kazandım. Ardından pandemi geldi. O süreçte de zaman açısından bir sıkıntımız yoktu. Pandemi bitti. Tüm sektörler tekrar çalışmaya başladığında bizim turizm sektörü de non-stop yoğun bir şekilde iş hayatına geri dönmüş olduk. İşte o süreçte ben kripto para piyasalarında bot çalıştırma ile ilgili içerikler okumaya, öğrenmeye, izlemeye başladım. Güzel bir bilgi birikimine kavuştum. Şu an bütün işlemlerimi açıkçası <clears throat> robotlar aracılığıyla yapıyorum. Bu kanalda da bu bilgilerimi sizlerle bir akademisyen, bir bilim adamı titizliğiyle paylaşacağım. Şimdi böyle bir kanal açma gereksinimi niye duydum? Bu soruya cevap vererek devam edelim. Şimdi biz akademide bir makale yazmak istediğimiz zaman ya da bir bildiri, her şeyden önce bir araştırmanın problemi, amacı, önemiyle yola çıkarız. Burada da dolayısıyla bir problemden yola çıkarak böyle bir kanal açmak istedim. Problemimiz şu, hepimizin boş zaman kıtlığı var. Yani en büyük sermaye aslında bir insanın sahip olduğu boş zaman.
Bu boş zamanlarımızda da açıkçası iş zamanında çok fazla yorulduğumuz için çok niteliksiz geçiriyoruz. Netflix'te dizi izliyoruz, film izliyoruz ya da tamamen tüketiyoruz. Kendimizi geliştirmeye yönelik pek bir şey yapmıyoruz maalesef. Kripto para piyasaları için de aslında aynı şey geçerli. Yani boş zaman olacak, zihniniz duru olacak, vücudunuz yorgun olmayacak ki ekranın karşısına geçip sağlıklı işlemler açabilirsiniz ve sermayenizi arttırıp para kazanabilirsiniz. Ama maalesef günümüzde en azından çalışan insanlar için bu çok mümkün değil. Dolayısıyla da bot çalıştırmak güzel bir seçenek olarak karşımıza çıkıyor. YouTube inceledim. YouTube'da maalesef Türkçe kaynak bot ve gem projeler konusunda Türkçe kaynak oldukça az. Yabancı kaynaklar var. Yabancı kaynaklarda ve Türkçe kaynaklarda ortak sıkıntı ise şu. Bir bot nasıl kurulur, nasıl çalıştırılır size anlatan kaynaklar var, evet. Ama çok sığ ve yüzeysel. Yani atıyorum Binance borsasında bot çalıştırmak evet çok kolay, birkaç klikle olabilen bir şey ama o botu çalıştırıyor olmanız sizin para kazanacağınız anlamına gelmiyor. Para da kaybedebilirsiniz. Dolayısıyla bot çalıştırmaktan ziyade o botun nasıl çalıştığını, hangi piyasa senaryosunda ne tarz sonuçlar getireceğini önceden tahmin edebilmek gerekir. Botu ne zaman çalıştırmaya başlayacağınız, hangi parametrelerle çalıştırmaya başlayacağınız, o bottan para mı kazanacağınız, zarar mı edeceğiniz konusunda çok önemli. Açıkçası bot çalıştırmak kolay ama çalıştırmadan önce incelemek ve inceleyip sık dokumak gerektiren bir süreç. Dolayısıyla bu konuda da kaynak yetersizliği çok fazla olduğu için, özellikle Türkçe kaynak yetersizliği çok fazla olduğu için ben bu kanalda bu problemi çözmeye çalışacağım. Bildiklerimi size aktarmaya çalışacağım. Bunun bir ihtiyaç olduğunu düşünüyorum aynı zamanda ve bu ihtiyaca cevap vermek istiyorum. Yani sadece Türkçe kaynak yetersizliği az meselesi değil bu. Boş zaman yetersizliğinden de kaynaklanan bir süreç. Ülkemizde enflasyondan dolayı geçim her geçen gün zorlaşıyor. Yani maaşınızın yüksek olması bile çok bir şey ifade etmiyor. Biz özellikle bunu turizm sektöründe çok net görmeye başladık.
Dolayısıyla hepimizin bir şekilde ek gelire ihtiyacı var. Sermayeniz, belirli bir sermayeniz olduğunu varsayıyorum tabii ki. Her gün siz uyurken, dinlenirken, çalışırken, eşinizle ya da kız arkadaşınızla vakit geçirirken sermayeniz oranında size %0,5, %1, bazen daha fazla, bazen daha az bir gelir getirse hiç fena olmaz. Dolayısıyla bu ihtiyaca da cevap vermek hepimizin yaşamını kolaylaştırmak adına bir görev olduğunu düşünüyorum. Şimdi kanalda ne tarz içerikler olacak? Bu soruya cevap vererek devam edelim. Kripto para piyasalarında bot çalıştırmak ve gem proje avcılığı özelinde içerikler üreteceğim. Bunun sebebini de bir sonraki slaytta açıklayacağım. Teknik analiz eğitimleri olacak. Ancak şurada şöyle bir yanlış anlaşılma olmasın. Teknik analiz çok büyük bir şeydir. Deniz derya bir şeydir. Biz böyle toptan teknik analiz öğrenelim falan gibi bir hedefimiz yok. Tabii ki bazı arkadaşlarımız öğrenmeyi çok seviyordur. Kendini geliştirebildiği kadar geliştirmek ister, zamanı vardır. Buna bir lafım yok. Ama biz teknik analizin sadece bizi ilgilendiren kısmını öğreneceğiz. Teknik analiz bilgimizle bot çalıştırma bilgimizi harmanlayacağız. YouTube'daki kaynaklarda böyle bir sıkıntı da var. Yani bot kurmayı size öğretiyor. Hemen şuraya basacağız, şuraya basacağız, şöyle belirleyeceğiz, böyle belirleyeceğiz. Ama bir teknik analiz bilgisiyle harmanlanmayan bot size kardan çok zarar getirecektir. Dolayısıyla en çok volatilite, oynaklık, işlemlerin giriş çıkış noktaları başta olmak üzere bot ve teknik analiz bilgisini harmanlayacak içeriklerimiz olacak. Risk yönetimi tabii ki öğreneceğiz. Boş zaman yönetimi ve kişisel rekreasyon öğreneceğiz ki bu bence en önemlisi. Çünkü boş zamanımızı nitelikli bir şekilde geçirmezsek eğer hedeflediğimiz hiçbir şey gerçeğe dönüşmeyecektir. En azından ben bu şekilde düşünüyorum ve hayatımda da boş zamanlarını nitelikli bir şekilde geçirmeye çalışan bir insanım. <clears throat> Finans yatırım ile ilgili kitap, film, bilimsel makale tarzı içerikleri hep beraber inceleyeceğiz, değerlendireceğiz. Haftalık değerlendirme videoları çekeceğiz. Ve finans ve boş zaman koçluğu adı altında gene içeriklerimiz olacak.
Evet, şimdi de biraz eylem planımızdan bahsedelim. Aranızda The Mandalorian dizisini izleyen vardır mutlaka diye tahmin ediyorum. Orada sıkça söylenen bir diyalog vardır. This is the way, yol budur diye. Bizim de bir yolumuz, bir planımız olmalı. Plan gerçekten çok önemli. Şimdi planımızın birinci adımı çalış ve para kazan. Yani işimiz ne ise, ben turizm sektörü çalışanıyım. Bir otelde orta düzey yöneticilik yapıyorum. İşimiz her neyse, kurye, servis elemanı, avukat, doktor, asker, polis, bekçi, hemşire, özel sektör, kamu hiç fark etmez. İşimiz her neyse çalışacağız, para kazanacağız. Ancak yeterli değil. Planımızın ikinci safhası maksimum tasarruf yaparak sermaye oluşturmak. Maksimum tasarruftan kastım gerçekten de maksimum. Yani ihtiyaç fazlası hiçbir tüketimi yapmamamız gerekir. Çünkü kripto piyasalarında robot çalıştırırken sermayenizin büyüklüğü gerçekten önemli. Elbette 100 dolarla da kripto para piyasalarında robot çalıştırabilirsiniz. 2000 dolarla da çalıştırabilirsiniz. Ama günde %1 kazandığımızı farz ediyorum. 2000 doların %1'i 20 dolar eder. Bu da aylık şu anki kurdan hesaplarsak 15.000 lira gibi bir para eder. Ve bu ülkemizin şartlarında güzel bir ek gelirdir. Dolayısıyla sermayemizi büyütmek zorundayız. Tasarruf yapmak zorundayız. Üçüncü adım, kripto para piyasalarında bot çalıştırarak hem para hem de zaman kazanacağız. Yani şu şekilde açabiliriz bunu. Sermayemizi kripto para piyasalarında bot çalıştırarak arttıracağız. Bunun yüzdesel oranını şu an bilmiyorum. Çalıştırdığımız botları zaten gözlemleyeceğiz. Botlarla alakalı da ben kendi botlarımı her gün kısa kısa videolar çekerek sizlerle paylaşacağım. Siz de kendi botlarınızın verilerini benimle paylaşabilirsiniz. Çok güzel olur. Böyle challenge videoları da yapabiliriz. Aynı zamanda kripto para piyasalarında bot çalıştırmak bize zaman kazandıracak. Yani biz ekranın başına geçip de teknik analizler, temel analizler yapıp işlem açıp daha sonra da sürekli piyasayı takip edip işlemimizin durumu ne oldu diye düşünmeyeceğiz. Böyle bir vakti gem proje avcılığında kullanacağız. Yani kripto para piyasalarında bot çalıştırarak kazandığımız zamanı gene paraya çevirecek başka bir etkinlikte harcayacağız. Gidip Netflix'te film izlemeyeceğiz. Oturacağız gene bilgisayarımızın başına. Hem kendimizi geliştireceğiz hem piyasayla alakalı bilgilerimizi arttıracağız. Gem proje avlayacağız. Ve bot çalıştırarak kazandığımız sermayenin bir kısmını, görmezden geleceğimiz bir kısmını, tamamen kaybetsek bize bile bizi üzmeyecek bir kısmını, ki zaten bu parayı biz kripto para piyasalarında bot kazanarak kazandığımız para olacak bu bizim. Gem projeler satın alacağız ve tamamen unutacağız. Hodl edeceğiz, bekleyeceğiz. Örneğin ben kripto para piyasalarında CoinMarketCap'te turizm başlığı altında listelenen coinleri incelemeyi çok seviyorum. Yani kendim turizm sektöründe çalıştığım için, turizm yüksek lisansım olduğu için muhtemelen ve oradaki coinlere yatırım yapmaya çalışıyorum. Bunun bir diğer sebebi de şu: kripto paraların, kripto projelerin içinde az bir kısmı reel sektöre direkt temas ediyor. Bunların başında da oyun coinleri, oyun projeleri ve turizm projeleri geliyor. Dolayısıyla turizm ve oyun sektörü bundan önce de vardı, bundan sonra da olacak. Dolayısıyla bu sektörlerde projeler üreten para birimlerini almayı, tutmayı ben tercih ediyorum. Bu konuyla da alakalı, gem proje avcılığıyla da alakalı videolarımız, içeriklerimiz olacak. <coughs> Dolayısıyla dördüncü maddeyi de açıklamış olduk. Beşinci maddede this is the way diyoruz. Yol budur. Crypto Sherlock motto. Arkadaşlar mottomuz çok net. Her ne olursa olsun plana sadık kal. Mesela şu an benim botlarımdan bir tanesi, bugün 8 Temmuz. Siz de farkındasınızdır, bir 3-4 gündür piyasada düşüş var. Özellikle YouTube'a baktığımız zaman, Twitter'a baktığımız zaman fenomenler de başta olmak üzere bu durumdan şikayetçiler, kan ağladık diyen var. Halbuki o kadar büyük bir düşüş yok ama çok yükselişe hazırladı bizi piyasa. Böyle bir nevi küçük bir boğa tuzağı gibi bir şey yaptı. Ama mesela bu 3-4 günlük düşüş olmasına rağmen benim botlarımdan bir tanesi sadece 10 dolar zarar yazdı.
Önceden ettiği bir kar vardı. Bir miktar kardan yedi. 10 dolar kadar bir zarar hanesinde şu an ve piyasa yönünü tekrardan yukarı çevirecek gibi duruyor. Daha çevirmedi ama çevireceğini düşünüyorum. Çevirmese dahi fiyat aşağı gitse dahi evet zarar yazacak. Zararım 20 dolar, 30 dolar, 40 dolar olacak belki ama sonuçta fiyat aşağı gittiğinde ucuza alacak ve yukarıya döndüğünde daha pahalıdan satacak. Dolayısıyla mottomuz plana sadık kal, moralini hiçbir şekilde bozma. Parametrelerimizi önceden güzel ayarladık. Gidebileceği maksimum, düşebileceği maksimumu tabii ki kimse bilemez ama bizim A planımız, B planımız, C planımız var. Plana sadık kalacağız arkadaşlar. Çok basit. Plana sadık kal. Evet, kanal tanıtım videomuzun sonuna geldik. Açıkçası çok daha kısa bir video olacağını düşünüyordum. Bu benim ilk videom. Çenem de biraz düştü sanırım. Konuşmayı da severim. Sizlerden tabii ki destek istiyorum. Lütfen kanalıma abone olun. Bildirimleri açmayı unutmayın. Videoları beğenin. Sorular sorun. Yorumlar yazın. Hep beraber büyüyeceğiz. Ve şöyle özel bir istek de istiyorum açıkçası. Tabii ki benim kanalımın da bir katıl butonu olacak. Ama bu katıl butonunu kesinlikle ücretli yapmayacağım. Katıl butonunda kolektif botları karşılaştırarak challenge videoları üretmek istiyorum. Onu da süreç içerisinde sizlerle konuşarak nasıl bir şey yapabiliriz, nasıl challenge videoları çekebiliriz ya da nasıl bilgilerimizi birbirimizle paylaşabiliriz. Yani botların getirdiği veriyi, belki sizin parametreleriniz benimkinden çok daha güzel, belki sizin botunuz benimkinden çok daha güzel kazandırıyor. Dolayısıyla bilgilerimizi birbirimizle paylaşalım. Abone olun, bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.